Bir dakika.
Fenerbahçe'nin Atletico Bilbao'ya ne kadar ezildiğine bakın.
Geldi, Mourinho'nun açıklaması geldi.
Ne dedi?
Tamam.
Maçı izleyen herkes neden yenildiğimizi gördü. Maça iyi başlamıştık. Sonra bir hata yaptık ve sonuç değişti. 10 kişi kalınca da maç bitti.
Abi maça...
Ne var? Bunu babam da biliyor.
İşte böyle bir açıklama yapmış.
Ben Fenerbahçe'nin maçın hiçbir dakikasında iyi oynadığını görmedim.
Hocam bir dakika, Fenerbahçe nasıl iyi başladı? Fenerbahçe maça nasıl iyi başladı?
Zaten iyi bir şey.
Biraz istatistikleri bir hazırlayalım, getirelim ekrana da.
Mourinho gerçekten, yani ben bu ifadeleri kullanmam genelde ama hadi öyle söyleyeyim. Yani Fenerbahçe ile de seninle de benimle de tüm Türkiye'deki futbol severlerle de dalga geçiyor. Çok net. Mourinho buraya dalga geçmeye, almasını, parayı almasını almaya gelmiş.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim, yanlış anlaşılacak. Eğer Athletic Bilbao var ya bak hani biraz insafa gelmese hakikaten şu maç 5-6. Yani hatırlayın Brezilya Almanya maçı vardı. Almanya'nın ne kadar acımasız olduğunu hepimiz görüyorduk. Hani böyle vitesi 3'e falan düşürmese hakikaten rezil bir şey tablo ortaya çıkacak.
Kardeşim bir tane bireysel hata yaptık diyorsun da sevgili
Bişar bir fotoğraf attım sana, gönderir misin?
Tabii.
kardeşim, yani sevgili Hakan. Mourinho diyor ki neden kaybettiğimizi biliyoruz. Bir tane bireysel hata, 10 kişi kaldık. Oynatma, kim attı, oynattı Samet'i?
Hakan abi bir fotoğraf atmış. Eğer bu gerçekse inanamıyorum.
Gerçek gerçek.
Bakabilir miyim?
Futbol Arena'nın fotoğrafı.
Ne fotoğrafı o?
Bak.
Beyaz mendil sallıyorlar.
Tabii.
Kime?
Athletic Bilbao ya.
Valverde'ye sallıyorlar.
Hayır hayır.
Ya yok hani bizi bir bırak diyorlar.
Fenerbahçe taraftarı yönetime
Önlük diyorlar ya insaf.
Fenerbahçe taraftarı yönetime kibarca demokratik hakkını basın gidin imajı veren bir mendil salladı.
Ama bu genelde teknik direktöre yapılır.
Ona da yapılabilir.
Yönetime yapılmaz. Genelde İspanya'da teknik direktöre yapılır.
Şu anda iddia ediyorum, şu anda Mourinho öyle mutlu ki. Ah beni bu gece kovsalar diyor. Diyor ki tamam 45'i kopar tamam. Ama diyor bir 35 falan alırım.
25 var temiz.
Zaten sakal da var. 150-200 de orada var. Yaş 61. Kızım evlendi. Hamile kalabilir. Onların başında olayım. Portekiz, liman, balık. Orada biraz çekileyim.
Şarap.
Sonra parayı benden sonra giderim diyor öbür sene filan şey. El Riyad, Mariyat yılda 50 milyon daha kopartırım. Ne işim var? Çok istiyor kovulmak. Zaten bütün bu hal ve hareketler ah mesela. Onu hissedersiniz. Ah beni bu işler buradan kovsa. Onu hissedersiniz.
Hocam.
Ah Fenerbahçe beni kovsa diyor.
Hocam bunu
Saçları başları.
Bak açıklama geldi.
Ne?
Okuyayım Bışar.
tamam buyur abi lütfen lütfen lütfen.
O açıklamanın daha genişi. TRT Spor'a yapmış olduğu açıklama. Tabi basın toplantısı daha sert geçecektir. Öyle umuyorum.
Tabii.
Yo yine yalamalar soru soramaz.
Yani.
Kartel medyası doğru söylüyorsun.
Yalama diyelim, kartel medyası.
Yok kartel diyelim hocam.
Maça çok iyi başlamıştık.
Niye korkuyorsunuz?
Tıpkı Manchester United maçındaki gibi. Sonra biz bir hata yaptık, golü yedik. Sonra da oynamaya devam ettik. Oyunu domine ettik. Hiç yoktan ikinci golü yedik. İlk yarıda biraz daha yedik. İkinci golden sonra işler değişti. Şimdi ikinci gol.
Hiç yoktan değil dur bak Hakan abi hiç yoktan değil. İkinci golden hemen evvel bir gol daha yiyordun.
Kaleciyle baş başa atamadılar.
Amrabat'ın.
Atamadılar.
Amrabat'ın hatası.
Sonra da Inaki Pena attı 3.
Bazı şeyleri küfürsüz anlatmak çok zor.
Ne?
Neden?
Bak, çok zor.
Bak ne diyorum abi?
Domine ettik.
Abi ikinci golde 23 numara 100 metre
Hoca tabii
Domine ettik.
depar attı ya.
Çok iyi başladık.
hoca bizi dalga geçiyor.
Beyler bir laf vardır. Bunu spesifik olarak söylemiyorum. Genel bir laftır.
Ağam bizimle eğleniyor hocam.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi bak. Dalga geçiyor.
Bahçıvansın, biberin yok. Dalyaraksın, haberin yok diye bir laf vardır. Tamam mı kardeşim?
Evet, çüş.
Ay asla ben bu küfürlü lafı özel olarak Ali Veli için söylemiyorum.
Hocam ne yaptın ya?
Altını çiziyorum.
Hocam yaptın ya.
Bu lafı bana dedem öğretmişti rahmetli. Yani insan ne yaptığını, ne olduğunu bilecek. Neyin peşinde olduğunu bilecek. Mesleğine, arkadaşına, parasına, aldığı paraya ihanet etmeyecek. Sonuç, bunu tek cümle. Bahçıvansın, biberin yok. Dalayaraksın, haberin yok şeyiyle toparlayabiliriz. Bunu kimse üstüne almasın veya kim istiyorsa üstüne alsın, burası dahil.
Hocam yapma.
Desem de dümen yapıyorum, o işi genelleştiriyorum.
Herkes biliyor kime söylediğini.
Ha. Buyurun beyefendi.
Açıklama okuyacak mısın abi yoksa?
Açıklama. Abi şimdi esas geliyor.
Bence bu akşam maçı izleyen herkes ne olduğunu gördü. Maça çok iyi başladık. Biraz önce okuduğumuzun aynısı.
Tamam.
Şimdi devam ediyor. İlk yarıda 1-0'lık sonuç hak edilmemiş bir skordu diyor. Bir anda bir şutla 2-0 oldu. İlk yarıda daha iyi olan bizdik. 2-0'dan sonra işler zorlaştı. Değişiklikler yaptık. Ama ondan sonra 10 kişi kaldıktan sonra maç bitti bizim için diyor. İlk yarıda benim hatırladığım Mert Müldür'ün bir şutu var.
Başka hiçbir şey yok.
Başka yok.
Fenerbahçe'nin ilk yarıda isabetli şutu yok. Bak onu söyleyelim. İlk yarıda iki tane şutu var ama biri hiç aklımıza bile kalmadı.
Yok, doğru.
Biri de Mert Müldür'ün şutu. Fenerbahçe doğru toplu oynaması daha yüksekti ama Mourinho'nun kendi güzel bir lafı var. Çok biliyorsanız topu alın, çok istiyorsanız topu şimdi alıp evinize götürebilirsiniz diyordu ya. Fenerbahçe bugün doğrudur toplu oynadı. Ama bal yapmayan arı gibi kendi kendimize bir şeyler yaptık. Ne yaptığımız belli değil. Kontra atak mı oynuyoruz, set hücumu mu oynuyoruz, önde çoğalıyor muyuz belli değil. Sürekli aynı şekilde bakın iki tane golü yedik ilk yarıda, iki gol yedik ya, hatta üç gol diyebiliriz ona. Yemediğimiz ama hani yemek üzere olduğumuz bir gol. Üçü de aynı önde baskı. Baskı yapıyor adamlar, kapıyor ve gidip atıyorlar. Neredeyse utanmadan sıkılmadan çıkıp diyecekti ki çalıştığımız gollerden yedik. Şimdi
Daha söyleyeyim sana. Beşiktaş bile Almanya'nın şu anda ilk dörtte bulunan Eintracht Frankfurt takımına yenildi ama çok daha iyi oynadı.
böyle ezilmedi. Tabii. Böyle ezilmedi hocam. Bu hocam, bak hocam mesela şu var, çaresizlik.
Eintracht Frankfurt çok iyi takım bence.
Ya biliyorsun ki Athletic Bilbao beni bu maç yenecek. Ha ama tabii az önce hocam siz çok güzel söylediniz. Bu akşamın konusu değil. Yani zaten Fenerbahçe Athletic Bilbao'ya yenilecekti. Ama taraftar şuna isyanda. Bu takım büyük takımlara karşı puan kaybediyor. Galatasaray yenildi, sadece bir gol atabildi. Beşiktaş'a gol atamadı. Atletik Bilbao'ya gol atamadı. Ligde de ilk 5 sıradaki takımların çoğuna puan kaybetmiş. Göztepe'ye puan kaybetmiş, Samsun'a puan kaybetmiş.
Hepsini. Oynadığı tepedeki takım hepsini.
Şimdi bir Eyüp kaldı. Şimdi bir Eyüp kaldı.
Eyüp'le Başak var.
Yani bu gidişat şampiyonluk göstermiyor. Burada iki şey var. Sayın Ali Koç'un önünde olan.
Masada. Ya kendi istifa edecek ya da bugüne kadar 250 harcadım bir 40 daha harcarım deyip Mourinho'yu gönderecek. Hiçbir şey için geç değil. Lig çok uzun. İkinci yarı Galatasaray deplasmanları çok gidiyor. İnönü'ye gidecek, işte Trabzon'a gidecek vesaire vesaire. Bir ihtimal var. Ama Mourinho ile o ihtimalin olmamayı...
O da sevmek mi dersin falan diyesim geliyor.
Bak dur abi. Bak bu ihtimalin Mourinho ile olmayacak kesin. Bir şey daha söylemek istiyorum. Abi Samet'e olan taraftarın tepkisi diyor. Onu oku sen üzerine ben konuşayım abi.
Onu okuyacağım. Diyor ki taraftarların tepkisi hakkında yorum yapamam. Onlar bu kulübün temeli. Ben bu kulübe hizmet eden birisiyim. Onları eleştiremem. Ama hatayı biz yaptık. Hata yapan bizdik diyor. Bu arada bir tane kaleyi bulan şutla maçı tamamladığını söyleyeyim.
Müsaade eder misin?
Tabii ki hocam.
Burada ağır bir satış var. Jose Mourinho, Anadolu delikanlısı. O da bir insan sonuç olarak. Samet'i sattı.
Ne gibi hocam?
Taraftarların tepkisi hakkında yorum yapamam. Hayır, yapacaksın. Diyeceksin ki futbolcu, her futbolcu bireysel hata yapabilir. Dünyanın en büyük kalecisi de, defans oyuncusu da bireysel hata yapıp şampiyonluğu kaybettirebilir. Burada üstü kapalı satıyor. Bir de devre arasında Samet'i oyundan alıyor. Onun yerine Çağlar'ı koyuyor.
Çağlar.
Var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bu herif kötü herif.
Jesus da Altay'ı hatırlarsın tribüne götürmüştü
Kötü herif bu, kötü herif.
Evet.
tam tersi.
Bu çocuk kötü çocuk. Bu çocuk kötü çocuk.
Hocam zaten öyle olduğu için bak kötü demeyeyim ama kafa burada değil hocam.
Kötü abi, ben kötü insan tanırım.
Bitmiş.
O kötüdür o da.
Bitmiş ha ama Fenerbahçe'yi çok mu düşünüyor Sayın Ali Koç? O zaman ya istifa edecek ya Mourinho'yu gönderecek. Bitti, başka yolun yok. Bu iş tutmadı, dikiş tutmadı, uyum o yok. Olmuyor yani.
Arkadaşlar bakın. Bakın siz sürekli Mourinho'yu şu anda Türk kahvesi sade.
Nescafe lütfen Eren Bey.
250
2.
Bir de hesabı alın lütfen.
<laughs> masa 44. 250 milyon euro mu dolar mı ne para vermiş değil mi?
Kendi cebinden.
Kendi cebinden.
Verebilir, tamam.
Versin.
Allah daha çok versin yani bize.
Ali Koç'un tek bildiği şey patronluk ve para harcama sanatı.
Saplama yapayım mı? Ali Koç'un tek bildiği şey kurumsal patronluk. Yani kendi şirketine diyor ki beyaz eşyayı Hasan Bey siz sorumlusunuz. Yıl sonuna kadar 10 milyon satış, bunun 8 bini iç piyasa, bunun altında kalırsa futbol böyle değil.
Değil hocam.